Multiplayer ekranlarından selamlar. Bugün Elden Ring sohbeti yapacağız. Aslında e, Tunca'nın da ben oynamasını bekliyordum. Ben bayağı bir oynadım. Tunca da bir on beş saat yakın oynadı değil mi Tunca?
Doğru, bir on dört saat falan, on dört on beş saat oynadım.
Tabii hala da aslında on beş saat Elden Ring için giriş kısmı denilebilecek seviyelerden bir tanesi. Ben de yetmişinci saati devirmek üzereyim. Hani oyunun sonlarına doğru görmüş bir insan olarak hem girişte hissedilenleri hem sonda hissedilenleri aslında derleyip toparlayacağız. Genel duygu ve düşüncelerini alalım. Şimdi Souls oyunları, Sekiro'yu oynadığını biliyorum. Sekiro'yu çok severek oynadığını da biliyorum ama Souls'larla çok aranın olmadığını hatırlıyorum ben senin.
Ya şöyle ya Souls'ta ben yani öldürebileceğim ne varsa öldürdüm. Her türlü boss'u kestim, her şeyini tamamladım. Hani öyle bağlanıp sevdim.
Ha.
Ama diğerlerini hep yarıda bıraktım. Bir yerden sonra yani zorluğu böyle sıkın.
Bir dakika, yanlış oldu.
Ha,
Sekiro diyecektin değil mi? Souls dedin galiba yanlışlıkla, o yüzden.
Sekiro demedim mi? Ha, o zaman yanlış söylemişim canım.
Demedin, Souls dedin.
Sekiro'da her şeyi kestim, hallettim. Ama diğer oyunlarda hep böyle yarım yamalak bıraktım. Başladım, yarıda kaldı. Tekrar devam ettim, yarıda kaldı. Bir türlü böyle onlarda da o Sekiro şeyine giremedim, moduna giremedim. Şu an Elden Ring'de ama yine Sekiro havası alıyorum. Yani Sekiro havası alıyorum dediğim bendeki hissiyat olarak ya ben bu oyunu bitireceğim. Bu oyunu bitirmeliyim. Devam edeceğim. Hani bana yıldırıcı gelmiyor diğerleri kadar. Ki yani Sekiro için de en zoru falan diyorlardı. Mesela bana da tam tersi daha kolay ya da daha motive edici geliyordu belki, bilmiyorum. Yani Sekiro'da benim direncim daha yüksekti diğer önceki oyunlara göre. Elden Ring'de de şu an aynı dirençteyim. Yani oyun beni şey yapmıyor. Evet zor ama yok ben bunu bitiremeyeceğim. Ya tamam bu kadar yeter diyemiyorum hala. Bir de şunu da söyleyeyim. Mesela on dört on beş saat oynuyorum dedim. Ama bir tane bile hikaye boss'uyla kapışmadım. Yani denk bile gelmedim. Ben şu an sadece e, açık dünyada geziyorum. Bulduğum her köşeye dalıyorum. Yani bir yaklaşık yine bir dokuz on boss kestim ama hepsi opsiyonel bosslar. Ve hala da keyif alarak oynuyorum. Yani hiç şey hissiyatı duymadım. Ya ulan hani bir hikayeye görelim, hikaye değil mi? Hikaye boss'u keseyim de şunu yapayım da bayağı opsiyonel koydukları şeylerle bile ben on beş saat sıkılmadan keyifli oynuyorum yani.
Zaten yani bu oyunun aslında olayı bence e, hani ana hikayeden gideyim de oyunu bitireyimden ziyade gidebildiğin her yere git, keşfedebildiğin her şeyi keşfet kafasında bir oyun aslında. Hani öyle bir motive olayım, bir ana quest'ten gidelim, görelim gibi bir durum söz konusu değil. Ama ana quest'in şöyle bir motivasyonu olabiliyor. Hani neden ana quest'e gitmek istersin onu söyleyeyim. Çünkü ana quest'te kaleler var. E, o kalelere girmek oyunun temposunu değiştiren bir şey oluyor. Şu an mesela açık dünyada Elden Ring oynarken at üzerinde bir sağa koşayım diyorsun, bir sola koşayım diyorsun. İşte küçük böyle mahzenlere giriyorsun falan filan bilmem ne ama şeye gittiğin zaman, ana göreve gittiğin zaman e, dungeonlarla karşılaşıyorsun ve o dungeonlar oyunun ciddi anlamda yapısını değiştiriyor. Yani bir anda böyle daha farklı bir şey oynadığını hissettiriyor sana. E, ben de öyle bir etki bırakmıştı. O yüzden böyle açık dünya bayma hissiyatı verirse tavsiyem ana hikayeden dalman, çünkü oradaki değişiklik insanın tekrar motivasyonunu, şey dikkatini arttıracak bir şey oluyor.
E, ben de çünkü yetmiş saatin sonunda bazı anlarda mesela açık dünyada o kadar çok şey yaptım ki eh dedim hani artık biraz gideyim de bir kale male falan gezeyim diye e, kalelere daldığım ettiğim olmuştu yani. Peki şeyi soracağım. E, aslında sen dedin ya eşiğim ve direncim daha yüksek diye. Biraz o perspektiften bakmak lazım. Şimdi Souls oyunlarıyla alakalı en büyük şikayet aslında insanların hani e, herkese göre olmaması yönündeydi ki Elden Ring bunu kıran oyunlardan biri olmuş gibi duruyor. Çünkü satış rakamları çok yüksek. E, hem bu tabii oyunun beklentisinin artmasıyla alakalı, hem yüksek inceleme puanları almasıyla alakalı, hem çok konuşulan bir oyun oldu geldi. Artık ana akım bir oyun haline geldi Elden Ring. O yüzden şeyi doğru analiz edemeyebiliriz. Mesela sen Sekiro'dan tecrübelisin. Ben işte önceki From Software oyundan tecrübeliyim. Ya bu oyun bana giriş olarak daha kolay geldi. Diğerlerine nazaran alışması etmesi falan. Ama tabii bu benim tecrübemle alakalı bir şey. Yani artık oyunun yapısını bildiğim için girerken analiz etmekle çok uğraşmıyorsun. Direkt oyuna adapte olabiliyorsun yani. Sıfır bir oyuncu gözüyle e, sen Souls'larda biraz şey yaşadığın için hani böyle bir canın sıktığı için Souls'lar nasıl bir hava hissettim? Çünkü yapı olarak Souls'a benziyor aslında oynanış anlamında bayağı.
Ya
İlk giriş mesela seni böyle iten bir şey oldu mu girişte veya direkt tam tersi ben dakika bir gol bir hemen girdim buraya dedim mi yani?
ya zaten alışkanlığım olduğu için olayı biliyorum. Hani girdiğimde e tamam normal o kadar da hani bir zorlayıcılık olacak. Hani burada yılmak olmaz dedim ama bunun en büyük bence rahatlatıcı yönü yani açık dünya var.
Bir dayak yiyeceğim.
Özgürsün ya bir yerde hiçbir zaman tıkanmıyorsun. Yani farklı opsiyonlar gerçekten çok geniş. Yani bir yerde bir boss'ta tıkandıysan git abi bambaşka bir yere git. Yani enteresan şeyler keşfediyorsun. Bir tane hani yer altına uzanan bir merdiven varsa mesela gitmeden duramıyorum. Oraya inmem lazım yani. İniyorum mağarada bir, bir yere atla oradan çık falan derken bir anda iki tane boss beni sıkıştırıyor. Oradan çıkıyorum bir anda gökyüzü kıpkırmızı bambaşka bir yere gelmişim. Yani her an hakikaten sürpriz dolu ve e, senin de oyun yönlendirmediği için yani tabii ki şeyin ışığıyla yeni yönlendiriyor hikaye tarafına falan filan da doğrudan böyle hani şuradan git şuradan yap falan gibi bir şey de yok ve içerikler de aynı kalitede yani bu opsiyonel boss dediğim şeylerin hepsi e, özel tasarlanmış, hepsi birbirinden ayrışıyor.
Demiyorsun.
Yani benzeşen şeyler de gördüm oyunun erken aşamasında olmama rağmen ama o kadar da olur diyorum yani. O kadar da farklı olursa da yani onu da yaparlar bu arada ama oyun daha geç çıkar yani. O, o da çok mümkün bir süreç değil. Yani şu an yapabileceklerinin en iyisini yapmışları hissediyorum ya ben tasarım olarak. Ve yani dediğim gibi hikaye tarafında ben hiçbir şekilde bir ana boss'ta keseyim şunu da yapayım. Yani sen, sen mesela dedin yani şunu şunu da görmen lazım. Oyun temposunu çok değiştiriyor. Onu mesela aramıyorum. Şu an ihtiyacını hissetmiyorum. Ya çünkü bana sunduğu şey gayet yeterli. Ya o macera hissi. Yani Her taşın altına bakma, oradan çıkan boss'la savaş, bunu yap. Oyun seni pişman etmiyor yani. Sen bir yere gidip şurada ne varmış diye bakıyorsan seni ödüllendiriyor sunduğu içerikle.
Evet.
Yani bu oyunun içeriği, en temel içeriği combat. Yani combat'ın artık yani ustalık e, noktası gibi hem düşman dizaynı olarak hem senin farklı build'lerle kendi e, oynanış çeşit, çeşitliliğini sağlaman adına da en bence temel şeylerinden biri bu oyunun. Ya tabii ki de arkada lore'u var, şuyu var, bir sürü keşfedecek yan içerik de var da bence hani en temel bana çekici gelen yanı bu.
O kadar farklı build gördüm ki oyunla alakalı. O kadar farklı tipte oynayan insan gördüm ki her seferinde şey oluyorum. Mesela birinin videosunu görüyorum, izliyorum ve diyorum ki ya ben de mi böyle oynasaydım acaba diye. Sonra başka birini izliyorum. Oha lan herif neler yapıyor, çok eğlenceli gözüküyor falan. Yani inanılmaz farklı tarzlarda oynanabiliyor olmak, e, böyle açık dünya, serbest uçlu bir oyunu ya bu kadar farklı şekilde oynuyor olmak acayip hoş geliyor. Yani hem izlemesi hem oynaması hem gidebileceğim noktalar anlamında. Keşif hissiyle alakalı şunu söyleyeyim. Oyunun ilk otuz beş saati dibim düştü benim. Ya senin gibi aynı yani. Gittiğim her yerde ne oluyor lan diyorum yani. Bir yere gidiyorsun, bir yerden dolanıyorsun, bambaşka bir şey keşfediyorsun falan ve her noktasında oyun seni ödüllendiriyor aslında bu şey anlamında yani. Gittiğin yerde pişman etmiyor seni. Hoş geldin bak burada değişik bir şey var dedirttiriyor. Ve bu inanılmaz, e, insanı motive eden bir şey keşfetmeye karşı. E, kırkıncı saatten sonra falan artık şeyi hissediyorsun. Ha evet burası böyle bir yer. Ha evet burada bu var. Ha evet burada bu tarz bir düşman çıkarsa sonunda şu olur. Yani genel olarak hakim oluyorsun artık şeye. Bu tabii şu açıdan üzücü olabilir bazı oyuncular için. O keşif ve merak duygusu bir yerden sonra artık şeye düşüyor. İnmeye başlıyor. Ama onun yerine şöyle bir duygu geliyor. Artık hakim olma duygusu alıyor onun yerine. Yani sen artık bu dünyanın bir vatandaşısın ve gördüğün bazı şeylere artık hakimsin. Yani neyin ne olduğunu anlayabilecek kapasitesi, kapasitede bir oyuncusunu veriyor. Bu benim de hoşuma giden bir duygu aslında. O yüzden burada biraz size kalmış oyuncu olarak ne beklediğiniz. Bazıları o keşif duygusunun bir tık azalıyor olmasından şikayet edebilir. Bazıları da benim gibi belki evet ben buraya hakimim abi hoş geldin demekten de hoşlanabilir. Çünkü devamlı böyle kırk beşinci saatte bile ay ben şimdi ne yapacağım, ay ben şimdi ne edeceğim duygusu biraz yorucu olabiliyor. Ee, onun dışında boss savaşları çok fazla var. İnanılmaz fazla boss savaşı var. Ama tabii onlar da bir noktadan sonra tekrar ediyor. Artık hani atıyorum birinde alev atanı görüyorsun, bir başkasında alev yerine buz üfleyeni görüyorsun falan. Hani benzer tipte savaşıyorlar. Verdikleri damage'lar farklı olabiliyor. Bunlar çok, e, sık bir şekilde kırkıncı saatten sonra artık karşına çıkmaya başlıyor bosslar. E, ama zaten şöyle bir şey var orada da eskisi kadar zorlamıyor bazı şeyler seni. Yani bir boss'u bir daha gördüğünde hani o kadar zorlanmadığını bilmek de aslında keyif veriyor. Geliştiğini hissettiriyor insana. Beni şu yordu abi, onu söyleyeyim. Şimdi oyunun bir noktasında ben böyle bir ana hikayeden gittim istemsizce. Yani böyle planım yoktu. Baktım ana hikaye noktasına girmişim. E, ve Böyle bir yeni bölgeye falan geçtim. Bilmem ne oldu falan. Ben hani oyunda hiç aşırı zorlanmadım. Ya ilerlediğim süre boyunca bir girişte zorlanıyorsun. Hani henüz build'ını yapmadığın için böyle bir neye, neye ne vurduğun belli değil falan. O giriş kısmı bir zorlayabiliyor ama bir saatten sonra artık oturtmaya başlıyorsun ya sistemi. O yüzden çok zorlanmadım. Ha Tunca'nın dediği gibi aynı şu oluyor. Bir yerde çok zorlanınca en sevdiğim şey bu oyunda oldu zaten. Gidip başka yerleri keşfediyorsun aslında. Şey de öyle, Dark Souls'larda bu çok yapabildiğim bir şey değildi. Çünkü gideceğim patika belli. Bir boss varsa onu geçmek zorundasın. Gidip bambaşka bir yere gidemiyordun yani çok fazla. Burada mesela o duygu güzel. Bir bölgede sıkıştıysan, bosslar sana çok fazla tek atmaya başladıysa gidiyorsun bambaşka bir bölgeden devam ediyorsun. Bunu çok sık yaptım. Fakat bir yerde öyle bir tıkandım ki zannediyorum ki ben çok gelişmişim. Hani yani iyi geliştim zannediyordum. Abi düşmanlar bir, bir vurmaya başladı. Oyunun başına döndüm. Oyunun başı böyle olamaz yani. Ulan diyorum burası neresi ya? Ben yüz level'ı geçtim. Artık hani yani level yüzü geçmişim yani. Artık o kadar da zorlanmamam gerekir diye düşünüyorum. Abi ağzıma burnuma gelen giden çakıp çakıp duruyor. Çakıp çakıp duruyor. İlk defa orada çaresiz hissettim bak. yetmiş saatte ilk kez bir tek orada şey hissettim kendime. Bu oyun bana ne yapıyor dedim yani. Çünkü e, bu kadar geliştikten sonra ilk defa bir From Software oyununda bu kadar ağır dayak yedim. Diğer hiçbir Souls oyununda bunu hissetmedim mesela. D L C'lerde hissedebiliyorsun ama ana oyun içerisinde böyle bir hissiyatım olmamıştı. Ya gerçekten oyunun sonuna gelmişken böyle hani harbiden gelişmişken bu kadar ağır dayak yediğim bir sahne görmemiştim ben. Burada gördüğüm, gittiğim her yer mesela tokatladı. İlk defa sinirim bozuldu oynarken oyunu ve bıraktım orayı. Dedim ki ama gitmek zorundayım. Ana görev oradaymış çünkü. Baktım sonradan. Ee, gittim bıraktım. Şu an opsiyonel şeylerle uğraşmaya devam ediyorum. Hala da opsiyonel şeyler bitmedi. Yani oyundaki her şeyi keşfetmeye kalksan herhalde yüz elli saatini falan alacak bir içerik bombardımanı var burada. Ama şeyden korkuyorum şu an hala. Orayı nasıl geçeceğim merak ediyorum. Yani ne yapmam lazım? Hani yani nasıl bir seviyeye gelmem lazım ki orası benim için o kadar zor olmasın? Ee, ya git kut olacaksın gerçekten. Hayvan gibi oynayacaksın. Ya da belli bir seviyeye çıkmam gerekecek. Bilmiyorum yani. O mesela soru işareti kaldı bende. Onun dışında ya bu yıl son yıllarda falan oynadığım en akılda kalıcı tecrübelerden bir tanesi oldu Elden Ring. Combat olsun, genel harita dizayn olsun, bir sürü sürpriz olsun falan. Muazzam zevk alıyorum ben de.
Ya mesela böyle bir oyun var mı? Açık dünya olan ve bu kadar çok düşman çeşitliliği olan, her köşesinde bir şey olan. Ya insanlar mesela bir yandan ya beğenmeyen de var tabii ki, beğenmeyebilirler de. Ya genelde yorumlarında şunu görüyorum. Ya çok fazla böyle içerisine dalmadan çabuk yılıp vazgeçen oyuncular olduğu çok belli. Çünkü benzeri şeyleri şeyde de konuştuk. Horizon'da da konuştuk. Ya bazı oyunlar var, her şeyi sana sunmuyor. Ya senin keşfetmen lazım. Senin keşfettikçe ilerlemen lazım. Onları göremeyince de oyuna bakıyorsun. Lan Dark Souls modelinde oyun. Açık dünyaya koymuşlar. E, düşman sayısı artmış. Aynı diyorsun. Ya bu bile aslında çok basit bir şey değil bu kadar hani ya ıvır zıvır oyunlarda bile bu kadar düşman çeşitliliği yok yani. Bu bile çok büyük bir şey de.
Evet, çok fazla.
Yani içerisine daldığında hani etkilenmemek, hayran kalmamak mümkün değil. Ya biraz böyle hakikaten şans vermeniz gerek. Ha veremiyorsanız da ya bu oynamayın ya, yapacak bir şey yok yani. Oyun sıkıntılı yani, zor.
Ya E tabii şimdi o açıdan da konuşan var. E, yani oyuna girmekte zorlanan da var. Bazısı için ideal bir yapı olmayabilir. Çünkü Souls ismi otomatik olarak bazı oyuncuları itebiliyor. Beni de itiyordu eskiden yani. Hani bana göre değil dedirttiriyordu. E, onun keyfini alınca tabii bambaşka bir şey haline geliyor. Ya ben bu kadar e, dikkatimi vererek oynadığım bir açık dünya oyunu yani en son ne zaman oldu hatırlamıyorum işte. Bana daha önce de örnek vermiştim bunu. Zelda ve Skyrim hatırlatıyor aslında bir noktada. Yani ikisinde de çünkü e, keşif duygusu çok ödüllendirici bence. E, işte Skyrim'de bir nerede ne quest olduğunu her zaman göremezsin yani ve bir yere girersin bambaşka bir macera çıkar karşına. Zelda'da da benzer bir yapı var ama quest üzerinde değil de keşif üzerinde falan. Elden Ring'de ikisi birden var aslında. Ama tabii Souls'un o kriptik yapısı var ya, neyin nerede olduğunu tam olarak söylememesi. Mesela o e, ister istemez insanı internete bakmaya iten bir şey. Çünkü şöyle şeyler var abi. Aslında insanlar bazen es geçebiliyor. Elden Ring'de bayağı bir quest var. E, oynadığınız zaman da karşılaşacağınız karakterlerle yaptığınız konuşmalar aslında sizi hep bir quest'e yönlendiriyor. Fakat bu quest'leri takip etmek, neyin nerede olduğunu hatırlamak çok zor. Ya oyunda bir karakter görüyorsun abi. Karakter mesela konuşuyor seninle. İki konuşuyorsun, üç konuşuyorsun. Mesela bir noktada konuşurken diyor ki ben gidiyorum. Şimdi o herif gidiyor. Şimdi boş gitmediği belli o. Belli ki bir yere gidecek o. Şimdi ama o kimdi, ismi neydi, nereye gidiyordu, ne yapacaktı? Şimdi ben oyunun onuncu saatinde gördüğüm adamı otuz beşinci saatinde hatırlayamıyorum. Öyle olunca da belki oyunda görebileceğim bir quest gidiyor. E, oyunda neyin nerede olduğunu söylemese bile en azından e, böyle bir journal tutan bir karakterimiz olsa yani keşke kenara yazsa yani bak bununla konuştuk ve bunları söyledi diye böyle bir aradım mesela ben bunu. Yani senin oyun dışı kağıt kalemle yazman lazım bunları unutmamak için. Bu da doğal olarak oyundan seni koparan bir şey. E, bu ne kadar faydalı bazı oyuncuların seveceği bir şey bilmiyorum ama benim sevdiğim bir şey değil. Ben oyunun dışında bir şey yapmak istemiyorum oyundaki bir şey için. E, mesela bu beni rahatsız eden bir şey oldu oyun içerisinde. Souls'larda da vardı bu. Burada da devam ediyorlar. Takip etmesi zor geliyor bana yani bu tarz quest yapılarını. Keşke bunda böyle bir tık daha değişik bir şey yapsalarmış. Çünkü bazı questler gerçekten çok güzel e, ve üzülürsün kaçırdığına. Ya dersin ki has ben bunu nasıl görmedim. Oyunu bitirdin diyelim, kenara koydun. Dönüp izlersin mesela Elden Ring videosu falan. Yani müthiş quest serileri var mesela. Ve bunları hani kaçırmak çok üzerdi beni. O yüzden e, bunların daha iyi kurgulanmış ol-, kurgulanmış değil mi? Daha iyi belli oluyor olmasını isterdim.
Ya oyun zevki bir yandan da bir alışkanlık aslında. Yani oyuncular ne tür oyunlar oynuyorsa, neye alıştıysa onu arıyor ister istemez. Tabii ki farklı yeni oyunlar da görmek istiyorlar da bazı temel şeyler olmayınca Yani senin yaşama biçimin, yürüyüş biçimin gibi bir şey oyunlarda gördüğün şeylerde.
Tabii.
E bu oyun bir kere doğrudan hikayeyi anlatmıyor. Hikaye daha çevresel faktörlerle anlatıyor. Dediğin gibi görevler belli değil, araştırman lazım. E bir de not tutman lazım. Ya aslında çok fazla senden bir şey istiyor oyuncu olarak. Çok fazla senin e, bazı şeylere e, idare etmeni istiyor eğer çok alışkın değilsen bu tür oyunlara. Ben de mesela şey olsun isterim yani böyle yine aynı kombat tarzı, aynı zorluk olsun. Ama biraz daha böyle hikayesini doğrudan anlatsın. Bazı şeylerde bir tık daha böyle elden tutsun.
Evet.
Bir tane de öyle bir oyun yapsınlar. Onu da deneyimlemek isterim. Yani saygı duymakla birlikte yaptıkları şeye. Öyle bir oyunda görmek isterim yani bu ekipten.
Ama şu açıdan çok güzel mesela. Açık dünya oyunlarından çok sıkılmış bir insan olarak ben, yani artık açık dünya oyunlarının beni çok heyecanlandırmadığı bir dönemdeyiz ki çoğu oyuncu da çok heyecanlandırmıyor olabilirler. Çok fazla gördük çünkü ve artık yani görmediğimiz bir formu kalmadı gibi bir şey. Yani ben firmaların işte koymak için koymasına uyuz olmamın sebeplerinden bir tanesi o. Yani açık dünya yapmak zorunda oldukları için yaptıklarını belli eden çok fazla firma var. Ee, mesela böyle taze bir açık dünya yorumu görmek, işte dedim ki hani yapacaksan açık dünya bir şey yap. Yani kendince bir şey olsun, açık dünyada olmanın bir anlamı olsun, o gezmenin bir anlamı olsun. Çoğu açık dünya oyununda gittiğim yolun bir önemi bile kalmıyor benim için yani. Mesela Horizon Forbidden West en yakın örnek olduğu için. Yazık o da hep bir Zelda ile çıktı ilk oyunu. <laughs> İlk oyun çıktı, bir hafta sonra Zelda çıktı. İkinci oyun çıktı, bir hafta sonra Elden Ring çıktı. Yani bir türlü doğru zamanda çıkamıyor.
Evet, talihsiz.
<laughs> Oyun mesela Forbidden West yakın bir örnek. Çok güzel gözüken bir oyun. İnanılmaz gözüken bir oyun ama mesela açık dünyada yol kat etmek bana o kadar keyif vermedi. Yani sadece bir yere ulaşmam gerekiyordu. Yani o hani gidişim benim için bir macera gibi hissettirmiyordu yani. Ee, burada mesela giderken ki her yere bakma ihtiyacı ve oradan şuradan bir şey çıkar mı? Bunu görsem sevinir miyim? İşte oraya gitsem beni üzerler mi falan. Yani bu soruları soruyor olmak, insanın kafasında bunların çalışıyor olması açık dünyayı daha anlamlı hale getiriyor. Bir de Elden Ring'de şey olayı da yok yani işte. Burası oyunun başı, burası oyunun sonu, buraya sonra gel, e, buraya beş yüz yıl sonra gel, buraya iki yıl sonra gel falan demiyor. Yani harita var diyor. Git yani.
Yani kafana göre level scale falan da yok.
Gidebildiğin bir yere git bakalım. Dayak yersen ha, aynen orası senlik.
Yani çok inanılmaz güçlü şeylere de denk gelebilirsin ama tabii alıyorsan da karşılığında onun tatmini şeyi farklı.
Tabii tabii.
Sonuçları farklı.
Farklı. Yani bu kadar özenli bir iş çıkartmaları muazzam. E, From Software'in bu yaptığı oyunla bence seviyeyi başka bir şeye çıkartmışlar yani. Hani ben Souls'ları çok severek oynadım. Özellikle Dark Souls'u çok severek oynamıştım. E, Sekiro'yu çok severek oynamıştım falan. Ama hani Elden Ring'de yaptıkları iş e, seviye olarak e, içeride bulunan içerik ve content anlamında ya bence şu an e, sayılı oyun firmalarından biri haline geldi From Software. Zaten öyleydi ama ana akım firmalar arasında da sayılı oyun firmalarından biri haline geldi. E, satış noktaları açısından da e, bunu görebiliyoruz aslında. Satışları da oldukça iyi gidiyor ki Dark Souls üçün de çok iyiydi. E, bu da bayağı iyi başladı ve iyi gidiyor yani. Hani bundan sonra erken belki konuşmak için ama hani From Software bir şey yaptığında hani Rockstar etkisi yaratması çok uzak gelmiyor bana yani. Çünkü bu ciddi anlamda Prodüksiyon kalitesi olarak belki evet grafiksel anlamda üst düzey bir şey değil ama mekanların çeşitliliği, tasarımlar, işte iç mekanlar, dış mekanlar, sanat yönetimi, ya bu kadar farklı mekanı bu kadar iyi şekilde betimleyebilmek falan bunlar çok kolay işler değil. Kolay olsa her oyunda görürdük zaten. Ee, bu diğer açık dünya oyunlarına olan bakışımızı etkileyecek derecede ciddi bir iş çıkartmışlar yani.
Ya mesela Sekiro'da da bu kırılma ilki yaşandı. Biraz daha böyle ana akıma daha çok yaklaştı o oyun. Ama burada yani baya zaten en çok beklenen oyunların başındaydı. Şu an baya herkesin oynadığı, oynamak istediği bir oyun oldu. Ya bir de yani hakikaten dediğin gibi hep böyle çıtayı daha yukarı koymaları falan, hani bir sonraki oyunda ne olacak? Hani ne olacak acaba ya? Ben mesela dedim ya Sekiro'da her şeyine daldım, bütün herkesi kestim falan. Merak ettim orada kaç boss varmış total, burada kaç varmış. Ee, yani yanlış olmasın, birkaç sayı belki fark edebilir. Sekiro'da kırk altı idi hatırladığım kadarıyla. Burada da seksen altı falan, yani dağlar kadar fark var. Yani
Burada seksen altı boss mu var? seksen altı farklı tipte boss mu var acaba?
yani evet, ona detayına bakmadım.
Bence seksen altı boss'tan fazlaysa şaşırmam.
Ama hani
Çünkü ben bayağı boss kestim yani. seksen altıdan fazla olabilir gibi hissettim şu an niyeyse.
ya
Ama tabii o seksen altı olabilir. Çok fazla sonuçta seksen altı tane boss kesmek bir oyunda seksen altı ne lan?
hayır, bir de özgün olmaları tabii ki tekrar ediyor ama büyük çoğunluğu özgün ve bunlar sadece boss yani ıvır zıvır düşmanlar bile şaşırtıyor yani. Çok çılgın şeyler var abi, ne yapıyorsun yani?
Çok fazla.
Nefes aldırmıyor bazen, lan bir sakin dur diyorum yani.
<chuckles> Buradaki düşmanları şöyle bir ayır, hani nokta nokta şöyle bir yere koy. Yani oyun firmalarına de ki bakın düşmanlar var burada. Yemin ediyorum bir sene çıkacak oyunu ka-, besleyecek kadar düşman yapmış adamlar yani. Hani bir sene boyunca o düşmanlarla oyun çıkar. yirmi tane oyun çıkar. O kadar çok düşman koymuşlar içerisine. Ee, ve bazılarını çok az görüyorsun, bazılarını daha sık görüyorsun falan ama hepsinin kendine özgü bir seti falan var. Bir hareket şeması, bir yaklaşım şeması var. O da hep seni diri tutuyor oyuna karşı yani. Zaten Souls'ların, e, temeldeki aslında olayı da biraz o. Yani sen mesela çok sadık bir oyuncu olduğunu düşün. Çok böyle muhafazakar bir oyuncusun atıyorum. Benim bir kılıcım var. O kılıçtan başka bir şey kullanmam kardeşim. Sadece bu kılıçla R bir R iki yaparım. Önüme geleni keserim diye oynasam bile aksiyon hep farklı hissettiriyor. Çünkü düşmanların hareketleri değişiyor. Yani çünkü burada olay senin yaptığın kombolardan ziyade Devil May Cry oyunlarındaki gibi senin yaptığın, çıkarabildiğin kombodan ziyade düşmanla olan yaklaşımın, onun sana nasıl vuracağı, senin o vuruştan ne zaman kaçman gerektiği. Bu yüzden oyunun hani yirminci saatinde de aynı şekilde oynasan bile farklı bir şeyle oynuyormuş gibi hissediyorsun. Bu bence zaten Souls oyunlarının temelindeki başarılı nokta yani.
Aynen öyle. Bir de benim şöyle bir kötü oy- huyum var bu oyun için, özellikle bana sıkıntı yaratacak.
Düşman çeşidi.
Ben bir tane karakter gördüysem, yani kılıcım ona giriyorsa onu kesmem lazım. Mesela hani dost olan N P C'leri bile öldürüyorum ben. Önce konuşuyorum, sonra hani <laughs> aslında birçok görevi ve bir sürü şeyi belki orada bypass ediyorum ama ya tutamıyorum kendimi, öldüresim geliyor.
<chuckles>
Şeyi bile öldürdüm ya, böyle bir kazan adam var ya bir tane, bir yere sıkışmış yardım ediyorsun falan.
Evet.
Çok tatlı biri aslında. Çok en böyle hoşuma giden N P C oydu ama onu bile öldürdüm yani, öyle düşün.
Ya dolayısıyla ilerlediğim zaman o senin dediğin yerlere geldiğimde ben hani yandım yani. Opsiyonel bile bir şey olsa öldürmeden geçemem yani. Düşman, boss ne varsa.
Bayağı bir şey görmeyebilirsin. <laughs> O yüzden, e, bilmiyorum yani her şey o kadar her şeyi öldürüyor.
<laughs> Ya oyunu katlediyorum şu an yani bu huyum yüzünden bazı şey içerikleri.
Vay, enteresanmış. Kendini zorlaştıracak bir şey yapabiliyorsun ama bazıları çünkü senin gelişimine yardımcı olacak şeyler de veriyor.
Tabii tabii. Zaten <laughs> ölürken ne yapıyorsun?
Bazılarını öldürme.
Benim kim olduğumu biliyor musun? Seni Allahsız falan bir sürü şey sayıyorlar.
Bilmiyorum. Enteresan. Merak ediyorum nereye kadar şey yapabileceksin ya. Ben çünkü ya hep şunu düşünmüştüm, tamam mı? E, Elden Ring ve Souls'ların kırılımı bende şu olmuştu. Ya bir şekilde geçebiliyorsun. Yani hani bir şekilde o hani zorluk eşiğini aşılabiliyor bazı oyunlarda. Burada mesela şöyle bir şey var. E, speedrun hiç seyretmedim. Çok merak ediyorum mesela speedrun oynayanların nasıl oynadığını. E, çünkü oyunda abi mesela bir gün bir video gördüm işte. Şimdi oyunun ben yetmişinci saatine geldim ya. Başlangıç videolarını seyrediyorum doğal olarak. Videoda şey vardı. İşte nasıl süper güçlü olursun başlangıçta. Öyle bir video. Overpower nasıl olursun diye videoydu. Herifin biri işte giriyor. Bir tane silah buluyor. Ve o silahla işte nasıl oynandığını gösteriyor. Abi silahı bir gördüm. Ulan silah hayvan gibi. Ya bak ben yüz level'ım benim canım çekti. Ama benim ben güç sınıfıyla oynuyorum. Biraz da böyle Fate var. Hani büyü de atıyorum Fate'le. O silah tamamen büyücü ve Fate sınıfının birleşimine kullanılan bir silah ama yani mükemmel overpower bir silah yani. Aklım gidiyor devamlı. Onu gördüm ya şimdi. Onu almak istiyorum yani ama alırsam ona göre build değiştirmem lazım. Bir ton iş var falan filan. Yani çok da cezbeden şey var. E, oyunu böyle bazı noktalarda öyle kıran e, silahlar, ekipmanlar var ki oynanışınızı değiştirirsiniz geliyor. Ama sonradan şunu düşünüyorum. Hep bunlar kesin nerflenir. Kesin From Software bunlara. Ben alırım mesela, update gelir, o silahın gücü azalır falan. O yüzden kendi sadık bildiğim yolda ilerlemeye çalışıyorum. Ama ilk defa bir duyguya sahip oldum. O da oyunun sonuna gelmeme rağmen hala gelişmem lazım duygusu. Yani hala da oyun ilk defa bir From Software oyunu sonunda bu kadar ağır tokatladı beni yani. Sekiro'da bile, zaten Sekiro'da hani gelişme şansın kısıtlı ama bu kadar hissetmemiştim. Hani gelişmem lazım duygusunu. Burada ciddi dayak yediğim yerler oldu. Seyredeceğim bitirdikten sonra millet nasıl geçiyormuş acaba oraları diye. Çünkü zorluk bariyeri böyle giderken abi böyle oldu bir anda. O yüzden şaşırdım. Yani e, oyunu sonuna doğru gelen varsa onların da yorumlarını bekliyorum. Bir tek ben mi yaşadım bunu diye. Yani şu skalada böyle yavaş yavaş tat tatlı zorlanırken bir anda böyle çıktı çıtı. <laughs> Şu an feci dayak yiyor durumdayım. Bitirdiğimde duygum ne olacak? Onu da paylaşırım bir ara bir videoda yani. Neyse, genel olarak yaşadıklarımızdan bahsettik. Oyunu bol bol övdük. Var mı senin gözüne takılan e, taze bir Elden Ring oyuncusu olarak söyleyeceğin şeyler? Taze dediğim de on dört saat yani, yuh. Hani <laughs> düşün, hala taze diyorum.
Valla benim için yıllık oyun olmuş ya. Keşke daha geniş bir aralıkta çıksaymış da mesela geçen aydan hala bitiremediklerim var.
Evet evet.
Böyle tadına vara vara uzun uzun oynasaymışım.
Hakikaten de öyle yani, böyle e, rush yapma duygunuz, bir anda gireyim her şeyini göreyim duygunuz yoksa e, senelik ciddi uzun süren bir oyun yani. Al bunu böyle uzun uzun vakitlerce oyna. Tekrar bitirdikten sonra bile hani şey başka türlü oynamayı görmek için oynanabilecek oyunlardan bir tanesi, farklı tarzda aksiyona girmek istiyorsanız. Elden Ring bizi çok memnun etti. E, oyunun P C versiyonunu bu arada sen oynuyorsun. Onunla alakalı bir görüşünü alayım. Nedir şu an P C'deki durum?
Ee, ben diz üstünde oynadım. Biraz daha gezici durumdaydım çünkü. iki bin altmış var ekran kartı. Yani medium'da high'da falan yine çok düşüş olmadan oynayabiliyordum ama yer yer sıkıntı yaratan düşüşler gördüğüm için ben low'a çektim mesela. Gayet akıcı bir şekilde altmış oynuyorum. Sadece böyle açık dünyada bazen yer yer düştüğü oluyor F P S'in ama e, genelde savaşlarda hiç sıkıntı yaratmadığı için temiz oynadım. Mesela kardeşim daha düşük bir sistemde bin elli Ti'de denedi. Orada mesela her şeyi low'a çeksem bile hakikaten oynanmayacak düzeyde. Yani optimizasyon olarak zaten çok şikayeti var P C tarafında.
Hı.
Yani en büyük belki teknik sıkıntıları bunlar diyebiliriz yani performans konusunda biraz daha P C oyuncularını sevindirecek hamleler gelmesi lazım.
Evet, From Software'in, Japon firmaların genelinde bir P C optimizasyonu alakası var. Sıkıntısı olabiliyor. Galiba orada konsol kültürü daha yoğun olduğu için, tamamen farazi konuşuyorum ama Japonya'da konsol kültürü daha yoğun ya. Sanırsam o yüzden developerların da çok konsol oyunu yapmaya odaklı tecrübeliler. E, o yüzden P C portlarıyla alakalı problem yaşıyor olabilirler genel olarak. Çünkü böyle Japon firmalardan çok sıkıntılı P C portları çıkıyordu bir aralar. E, PlayStation beşte de gerçi problem var. PlayStation beş versiyonunda performans modunda oynasam bile altmış F P S stabil alamıyordun ilk çıktığın zaman. Şimdi e, gelen iki üç update sonrası stabil altmış F P S alıyorum çoğu yerde ama pop-up'ları gideremediler mesela. Çok yakından bile böyle açık dünyada gezerken böyle çiçekler falan pop-up oluyor. Biraz hatta e, grafikler kasmasın diye pop-up'ların sayısını arttırmışlar gibi geldi bana. O pop-up diyorum da pop-in de diyebilirsiniz. Anladınız yani, bir anda beliriyor ya nesneler. E, o muhabbet bir tık daha artmış gibi geldi oyunun ilk versiyonuna nazaran ama e, stabil F P S açısından daha iyi bir F P S veriyor. Çok nadir düşüş olduğunu gördüm ben de. Yani toparlamışlar yavaş yavaş, herhalde birkaç ay sonra komple sorunsuz bir hale getirirler diye düşünüyorum. Evet, genel olarak böyle bir e, konuştuk Elden Ring hakkında. E, burada da böyle hem giriş seviyesi oyuncunun hisleri hem e, çıkış seviyesi oyuncunun hisleri anlamında mix bir video olsun istedik. İlerleyen günlerde tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.